Emeğin, alın terinin, vefanın, kardeşliğin, birlik ve beraberliğin onurlu temsilcileri, kıymetli emeklilerimiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Anadolu insanının dik duruşunu simgeleyen, asil bir ruha sahip olan Kırşehir'de kümbetleri, medreseleri, külliyeleriyle buram buram tarih kokan, bağrında Aşık Paşa, Caca Bey, Neşet Ertaş, Ahi Evran-ı Veli gibi nice yiğitleri barındıran bu mekanda, bu diyarda olmaktan kendi adıma mutluyum ve onurluyum. Öncelikle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun en önemli sorumluluk alanlarından birisi bildiğiniz gibi emeklilik. Emeklilerimizin emeklilik dönemini en iyi koşullarda geçirmelerini sağlamak için bakanlığımız yoğun bir çaba sarf etmekte. Bunun için de gelir gider dengesinin korunduğu, sürdürülebilir bir sosyal güvenlik sistemini inşa etmek gerektiği bildirilmektedir. Sayın Bakanımız Profesör Doktor Vedat Işıkhan önderliğinde bu yapının tesisi için gece gündüz çalışılmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın da açık bir şekilde ifade ettiği gibi emeklilerimizin, özellikle bir kısım emeklilerimizin durumlarının farkındayız. Beklentilerinin de farkındayız. Tüm emeklilerimizin daha iyi bir yaşam standardı yakalaması için çalışmak gerektiğini biliyoruz. Tüm gayretimiz de bunun içindir. İnşallah kontrol altına alınan enflasyon düşüş eğilimine geçtiğinde hak edilen ne varsa verileceğinden, kalıcı refahın sağlanacağından herkesin emin olması gerekir.
Sosyal Güvenlik Kurumumuz artık sosyal açıdan da hizmet veren bir kurum haline gelmektedir. Bu ne demek? Bilindiği gibi Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle 2024 yılı Emekliler Yılı olarak ilan edilmiş. 2024 Emekliler Yılı Türkiye Yüzyılı'nın Emektarları projesi kapsamında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımızın koordinatörlüğünde Sosyal Güvenlik Kurumumuz sorumlu kurum olarak belirlenmiştir. Gayemiz emeklilerin her bakımdan söylediğim gibi müreffeh bir hayat sürmeleridir. Sosyal Güvenlik Kurumu emekliler açısından sadece maaş ve ikramiye ödeyen teknik bir kurum gibi gözükse de artık Sosyal Güvenlik Kurumu'nu sosyal açıdan da emeklilerimize hizmet verecek, gerçek anlamda emeklilerimizi SGK'ya paydaş yapacak, sosyal yönü de olan bir kurum haline dönüştürüyoruz. Emeklilerimize yönelik sağlık hizmetlerinden sosyal faaliyetlere kadar geniş bir yelpazede hizmet sunulacaktır. Paydaşlarımızla görüşmelerimiz neticesinde netleşen desteklerin bir kısmını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kredi ve Yurtlar Kurumu bünyesinde yürütülen bir proje kapsamında özellikle tatile denk gelmesi sebebiyle bir aylık dönemde Kredi Yurt tüm Türkiye genelinde Kredi Yurtlar Kurumu yurtlarını emeklilerimize açtı. İlimize de gelen misafirlerimiz oldu. E-Devlet'te müracaat etti emeklilerimiz. Burada misafir ettik yurtta. Tarihi yerleri gezdirdik. Diğer illerde aynı çalışmaları yaptı. Böylece birçok kültürel gezi anlamında emeklilerimiz faydalanmış oldu. Emeklilerimizin tüm illerde yer alan kamuya ait misafirhane, öğretmen evleri, sosyal tesis ve konuk evlerinden tıpkı kamu görevlileri gibi %15 indirimli faydalanma imkanı getirildi. Sendikalarımızın misafirhanelerinde ve sosyal tesislerinde emeklilerimize özel indirimler sağlandı. PTT Sel tarafından emeklilere özel emekli paketi oluşturuldu. Bunların hepsinden faydalanabiliyorsunuz. PTT Kargo'da emeklilere özel indirim sağlandı. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda yıl boyunca emekliler için ana hat trenlerinde %10 indirim sağlandı.